Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
İngiltere, Müslüman ve sığınmacı karşıtı şiddet eylemlerinin ardından sarsıldı. Bu eylemlerin arkasında gerçek adı Stephen Yaxley-Lennon olan ve aşırı sağcı görüşleriyle tanınan Tommy Robinson olduğu ortaya çıktı. Başbakan Keir Starmer bu duruma karşı net bir tavır alarak aşırı sağcı haydutlara müsaade etmeyeceğiz dedi. Bıçaklı bir saldırganın 3 çocuğu öldürdüğünü ve 8'i çocuk olmak üzere 10 kişi yaraladığı korkunç olay sonrası İngiltere'de tansiyon yükselmişti. Aşırı sağcı sosyal medya hesapları ve haber siteleri saldırganın Müslüman bir sığınmacı olduğunu iddia ederek gerilimi tırmandırdı. Bu iddialar Rotherham kentinde düzenlenen göçmen ve Müslüman karşıtı eylemlerle doruğa ulaştı. İngiliz Savunma Ligi'nin çağrısıyla yüzlerce kişi sığınmacıların ve düzensiz göçmenlerin tutulduğu bir otelin önünde toplandı. Polis ve eylemciler arasında çıkan arbedede otel taşlandı ve kundaklanmaya çalışıldı. Eylemlerin arkasındaki isim olarak ortaya çıkan Tommy Robinson, gerçek adıyla Stephen Yaxley-Lennon, İngiltere'de aşırı sağcı hareketlerin önde gelen figürlerinden biri. 2009'da kurduğu İngiliz Savunma Birliği daha sonra İngiliz ve Yahudi Savunma Birliği adını aldı. Yaxley-Lennon'un örgütlediği kişiler İngiltere genelinde kütüphaneleri yerle bir ederken dükkanları yağmalayıp Müslüman kadınlara asit saldırıları düzenledi. Tommy Robinson'ın bağlantılı olduğu Yahudi Savunma Birliği son 10 yılda Birleşik Krallık'ta şiddetli İslamofobik sokak olaylarına karıştı. 2021'de gerçekleşen bir Yahudi protestosunda İsrail bayrağına sarılmış olarak görülen Yaxley-Lennon, "Gazze'yi Hamas'tan kurtarın" pankartı taşıyarak dikkat çekmişti. İslam karşıtı görüşleriyle bilinen Yaxley, aşırı sağ konsolide ederek Müslüman karşıtı eylemlerine devam ediyor. İngiltere Başbakanı Keir Starmer şiddetli olaylarına ilişkin düzenlediği basın toplantısında, "Biz korkuyu yaymaya çalışanlara ve toplumumuza ayrılık ve nefret ekenlere müsaade etmeyecek bir ülkeyiz" dedi. Starmer, Müslüman toplumların ve diğer etkin grupların da şiddet eylemlerinde hedef alındığını vurgulayarak, sokaklarda polise saldırılar, ırkçı söylemlerin yanı sıra ahlaksız şiddetler ülkeyi karıştırıyor. Dolayısıyla hayır, bunu olduğu gibi aşırı sağcı haydutluk olarak adlandırmaktan çekinmeyeceğim. Bu şiddet yanlısı güruhun ülkemizi temsil etmediğini bilmenizi isterim. Onları adalete teslim edeceğiz ifadelerini kullandı. İngiltere İçişleri Bakanı da isyan çıkaran serseri azınlık suçluların hapishaneden yerlerinin hazır olduğunu belirtti. Ülkede acil müdahale gerektiren durumlar için gerçekleştirilen Kobra toplantısında olaylar masaya yatırıldı. İngiltere aşırı sağcı grupların ve onların liderlerinin oluşturduğu bu tür şiddet olaylarıyla mücadele etmeye kararlı görünüyor.